Yedinci soru. Aşağıda verilen kovaların üzerlerinde kaç litre su aldıkları belirtilmiştir. Başlangıçta kırk litrelik kovanın tamamı su ile dolu, diğer kovalar boştur. Kovaların altında belirtilen kesir miktarı kadar dolu kovadan boş kovalara su boşaltılmaktadır. Buna göre son durumda ikinci kova, üçüncü kova ve dördüncü kovada bulunan toplam su miktarının birinci kovada kalan su miktarı nedir? Önce aktarılan su miktarlarını bulalım. İkinci kovanın iki bölü üçü kadar. otuzun iki bölü üçü yirmi yapar. yirmi litre konmuş buna. yirminin bir bölü dördü yirmi çarpı bir bölü dört beş litre buna konmuş. Onun iki bölü beşi beşe bölü iki ile çarpacağız. Bu da dört litre demektir. Peki toplam kovalarda bu son üç kovada ne kadar su var? yirmi artı beş artı dört. Büyük kovadansa bu miktar azalmıştır. Yani kırk eksi yirmi artı beş artı dört. Bize bu oran soruluyor. Yukarıda yirmi beş, yirmi dokuz. Paydaya bakalım. kırk eksi yirmi dokuz yani yirmi dokuz bölü on bir çıkar. Bunun da cevabımız B seçeneğidir.